Bir gün, zamanın sınırlarını aşan tuhaf bir olay gerçekleşti. Bilim insanlarının deneyleri sırasında oluşan bir zaman geçidi, tarihin en etkili liderlerinden biri olan Mustafa Kemal Atatürk'ü günümüze taşıdı. Bu rastlantısal olay, onu dünyadaki en kapalı rejimlerden birinin lideriyle, Kim Jong-un ile yüz yüze getirdi. Karşılaşma, İsviçre'de düzenlenen özel ve gizli bir barış zirvesinde oldu. Tüm dünya liderlerinin davetli olduğu bu zirveye Atatürk'ün varlığı büyük bir şaşkınlık yaratmıştı. Kim Jong-un önce bu durumun bir oyun olduğunu düşündü. Fakat Atatürk'ün varlığı, bilgeliği ve karizması karşısında şüpheleri hızla silindi. İlk dakikalarda aralarında derin bir sessizlik vardı. Farklı dönemlerin, farklı değerlerin iki lideri birbirini süzüyordu. Atatürk gözlerini Kim'e dikti ve yavaşça konuşmaya başladı. Bir halkın onurunu, özgürlüğünü ve gelişimini engelleyen her şey sonunda onu yok eder. Halkına inanmazsan geleceğini kuramazsın. Kim Jong-un bu sözlere karşılık vermedi. Sadece başını eğdi. Bu cümle onun kalbine işlemişti. Atatürk sözlerine devam etti. Korkuyla yönetilen bir millet asla büyük olamaz. Oysa cesaretle eğitilen bir millet dünyayı değiştirir. Ardından Atatürk, genç liderin gözlerinin içine bakarak sordu. Senin halkın gerçekten mutlu mu? Yoksa sadece sen öyle mi sanıyorsun? Görüşmenin sonunda Atatürk, Kim Jong-un'un elini sıkarken şunu söyledi. Güç, halkının seni korkarak değil, severek izlemesidir.